Kanalıma hoş geldiniz, sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Videomuzda 12 burca ait 29 Aralık 2021 yorumum yer alacaktır. Keyifli seyirler ve dinlemeler. Astrolojide birinci sırada yer alan burcumuz Koç ile başlıyoruz. Sabah mali konularda biraz endişeli ve gergin olabilirsiniz. Geçmişteki pervasız harcamalar aklınıza gelebilir. Bütçenizi gözden geçirin ve fazla açılmamaya gayret gösterin, muhtemelen işlerin göründüğü kadar kötü olmadığını göreceksiniz. Dikkat edilmesi gereken her şeyi ele almak için bir plan oluşturun. Kendinizi hırpalamadan işiniz ile ilgilenmelisiniz. Astrolojide ikinci sırada yer alan burcumuz Boğa ile devam ediyoruz. Romantizm ve evlilik sizin için her zaman önemlidir. Kendinizi özellikle sıcak, sevgi dolu ve çekici hissetmelisiniz, aşk ve ortaklık konularında özellikle romantik olmalısınız. Sizinle başkaları arasında artan bir anlayış seviyesi bulunmaktadır, bugün diğer ortaklık biçimleri için iyiye işarettir. Bunlar sıradan tanıdıklar veya arkadaşlarınız olabilir. Astrolojide 3. sırada yer alan burcumuz İkizler ile devam ediyoruz. Bugün kendinizi özellikle yaratıcı hissediyorsunuz, yazı yazmayı, not almayı, resim yapmayı veya beste yapmayı denemek isteyebilirsiniz. Geçmişiniz özellikle çekici gelmeye başlıyor, bu nedenle kütüphaneye gitmek, müzede dolaşmak veya bir konsere katılmak isteyebilirsiniz. Yüksek düzeyde çalışkan hissediyorsunuz, enerjinize dikkat edin, günün sonunda yorgun düşmek istemezsiniz. Astrolojide 4. sırada yer alan burcumuz Yengeç ile devam ediyoruz. Her zaman entelektüel olma merakınız var, ama bugün özellikle öyle olabilirsiniz. Genelde idealist olsanız da, bugün hayal gücünüz tüm hızıyla devam ediyor. Yazmayı veya resim yapmayı denemek isteyebilirsiniz. Tarih ya da gerçekçiliktense kurgu ya da izlenimcilikle gitmek daha iyi olacaktır. Manevi veya maddi konuların incelenmesi, akıl veya sezgi arasındaki yolu temizlemeniz muhtemeldir. Astrolojide 5. sırada yer alan burcumuz Aslan ile devam ediyoruz. Genellikle güvenilir yargılarınız bugün duygularınız ile gölgelenmiş olabilir, belki de farklı hareket tarzlarınız arasında karar veremiyorsunuz. Ya da belki dikkatiniz dağılmış hissediyorsunuz ve yapılması gerekenlere odaklanamıyorsunuz. İşleri ertelemekten ve daha az iş gücü gerektiren bir şey üzerinde çalışmaktan korkmayın. Yarın her şey daha net görünecek. Gününüzü dinlenerek geçirin. Bir süre çalışmayı unutun. Astrolojide 6. sırada yer alan burcumuz Başak ile devam ediyoruz. İyimserlik ve öngörülü oluşunuz hayatınızın sorumluluğunu üstlenirken ve yeni fırsatlar ararken bugün çok önemli bir rol oynuyor. Karşılıklı konuşmalarınız, olası kişisel ve kariyer gelişiminiz için yeni fikirlere yol açabilir.
Ve muhtemelen bir konu hakkında mesaj gönderip almanız olasıdır. Hatta belki başka bir şehre taşınmayı bile düşünebilirsiniz. Acele etmeyin, planlarınızı dikkatli yapın ve her şey istediğiniz gibi olmasına çok yakınsınız. Astrolojide 7. sırada yer alan burcumuz Terazi ile devam ediyoruz. Kendinizi finansal olarak ilerletmek için yeni fikirler ve fırsatlar bugün önünüze çıkabilir, ancak ayrım gözetmeksizin hareket etme veya finansal yapınızda keskin değişiklikler yapmak için çok erken, o gün bugün değil. Kararınız biraz bulanık olabilir. Farklı seçenekler arasında karar vermekte zorlanabilirsiniz. Tüm bilgileri yazın, çalışın ve herhangi bir şey yapmadan önce birkaç gece uyuyun. Astrolojide 8. sırada yer alan burcumuz Akrep ile devam ediyoruz. Bugün, özellikle sosyal hissedebilirsiniz. Bir süredir görmediğiniz eski arkadaşlarınızı aramak, belki de geçmişteki kavgaları veya incinmiş hisleri serbest bırakmak isteyebilirsiniz. Onları tekrar gündeme getirmek yerine serbest bırakmaya özen gösterin. Her zamankinden daha hassas hissedebilirsiniz ve bu nedenle her türlü kendinizi açıklama sürtüşmeye yol açabilir. Arkadaşlarınızın iyi niteliklerinin farkında olun, böylece onların arkadaşlığının tadını çıkarabilirsiniz. Astrolojide 9. sırada yer alan burcumuz Yay ile devam ediyoruz. Ritminiz bugün düşük olabilir, bu nedenle kendinizi tam olarak dengesiz hissediyor olabilirsiniz. Bu sizi huzursuz ve biraz tuhaf hissettirebilir. Büyük olasılıkla rahatsızlığınız stresle ilgilidir. Hafif bir müzik çalın. Kendinizi çiçeklerle veya diğer renkli nesnelerle kuşatın. Mümkünse masaj yaptırın. Bu rahatlamanıza yardımcı olacaktır. Yarın eski halinize dönüp enerjik hissedeceksiniz. Astrolojide 10. sırada yer alan burcumuz Oğlak ile devam ediyoruz. Aşk meseleleri daha iyiye gidiyor gibi görünüyor. Partnerinizle ilişkinizi tartışın. Arkadaşınız görüşlerinizi paylaşabilir veya paylaşmayabilir ve bir uzlaşmaya varılması gerekebilir. Bunun hevesinizi kırmasına izin vermeyin. İletişim hatlarını açık tuttuğunuz sürece romantizm yakın gelecek için parlak görünüyor. Astrolojide 11. sırada yer alan burcumuz Kova ile devam ediyoruz. Evinizi yeniden şekillendirmeyi veya yeniden dekore etmeyi mi düşünüyorsunuz? Eğer öyleyse, bugün bunu yapmanın günüdür. Bugün enerjiniz ve estetik duygunuz yüksek. Renkleri, stilleri ve düzenlemeleri planlarken aile üyelerinin yardımını alın. Evinizin içinde ve çevresinde pek çok aktivite olabilir ve siz de hevesli olacaksınız. Bugün tükenme noktasına kadar çalıştığınızdan emin olun, dinlenmeyi hak ettiniz. Astrolojide son sırada yer alan burcumuz Balık ile devam ediyoruz. Bir arkadaşınızdan beklenmedik bir ziyaret veya telefon, heyecan verici haberler gelebilir.
Bu kişiyle bir araya gelip kutlamaya karar verebilirsiniz. İyi şanslar beklenmedik bir anda gelir, ancak bunu merak ederek zaman kaybetmeyin. En iyi şekilde yararlanın. Gelecekteki başarılar buna bağlı olabilir. Günün sonunda tamamen farklı hedefler hedefliyor olabilirsiniz. Eğer videomu yararlı bulduysanız kanala abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayınız. Keyifli günler dilerim.